Çorba pişti. Yemekler de hazır. Babaanneyle dede gelecek. Temizliği de bir an önce bitirirsem çok iyi olur. <clears throat> Şöyle yerleri silelim. Halının altını da.
Hanım, burada inşaat sesleri geliyor. Bu bizi niye bıraktı burada?
Sen durakta ineceğiz dedin de ondan indirdi. Hadi gel.
Gel şunlara bir soralım.
Bir bakalım doğru mu gelmişiz? Burası da neresi böyle bey?
Evladım! Evladım!
Ay gürültü çok, başım şişti bile.
Buyur amca, buyur teyze. Kime baktınız? Biz torunun evine geldiydik.
Yanlış geldik galiba çocuğum.
Yanlış durakta mı indi bunlar, ne yaptı ya?
Son paspası da attım. Temizlik bitti. Her şey hazır gözüküyor. Şimdi çoktan gelmiş olmaları gerekirdi. Nerede kaldı bunlar?
Amca adres falan yok mu sizin ya? Evladım şu kağıtta yazıyor bak, al şunu bir oku bakayım. Bu adrese gidecektik. Amca sizin bir sonraki durakta inmeniz gerekiyordu ya. Şimdi biz bu numarayı arayalım, sizi gelip alsınlar buradan.
Tamam ben hemen gelip alıyorum. Orada beklesinler olur mu? Çok teşekkürler. Ay aksi yanlış durakta inmişler. İnşaat alanına gitmişler. Ben gidip onları alayım.
Hanım bizim torun gelip alacakmış bizi.
Ha, iyi, tamam biz burada bekleyelim o zaman. <laughs>
Ha geliyor bak, geliyor.
Babaanne! Babaanne! Dede! Ne işiniz var burada? <laughs>
Evladım biz yanlış durakta inmişiz.
Ay aksi tamam. Hadi ben sizi eve götüreyim. Bir saniye yalnız. Affedersiniz.
Buyur abla.
Ya size de zahmet oldu. Teşekkür ederim onlarla ilgilendiniz, bana haber verdiğiniz için. Kolay gelsin, çok teşekkürler. Hadi babaanne.
Rica ederiz ablacığım, ne demek, görevimiz.
Çok uzak mı evladım senin ev buraya?
Ayaklarıma kara sular indi.
Yok yok, <laughs> yakın durakta inmişsiniz ama geldik zaten. Bak şurası. Gel babaanne.
Heh.
Gel, gel dedeciğim.
Oh oh, mis gibi yemekler yapmış evladım.
Evi de mis gibi kokuyor benim güzel torunumun. <laughs> Teşekkür ederim babaanne. Afiyet olsun dedeciğim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Kızım çorba mı var o kazanda?
Evet.